Merhaba arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed videomuzun, Assassin's Creed üç videomuzun ilkine geldik. Ee, şimdi e, biz üç arkadaşız video çeken. Bu bizim ilk videomuz olacak. Ee, önceden, şimdi isim vermeyeyim, bir kanalda arkadaşımız çekiyordu video. Sonra yeni bir kanal açtık, X T K Gamer diye. Bu kanal üzerinden yeni videolarımızı size atacağız. Assassin's Creed hakkında yani olumlu düşünüyorsanız serinin devamını getireceğiz. Eğer diyorsanız ki hani sıkıcı olur, Battlefield dört, e, Black Ops iki, e, Far Cry dört, e, gibi birçok savaş oyunu, işte Outlast, e, Skyrim gibi oyunları, Minecraft olur, bunun gibi oyunları çekip atacağız yine de. Siz e, dileklerinizi ve isteklerinizi bu videonun altına yorumlarsınız. Şimdi single player'dan ilk e, başlıyorum. Ben önceden oyunu bitirmiştim zaten. New game diyoruz. E, adımızı X T K e, Gamer koyacağız. Confirm dedik.
Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off.
Şimdi bize biraz hikayeyi anlatacak. İlk videomuz olduğu için e, biraz böyle acele oldu iş.
Sometimes both. But we never took them seriously.
O yüzden e, Türkçe yamamız yok henüz.
Maybe we should have.
Ama Türkçe yamayı ikinci videoya koyacağız.
But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son.
Bu ilk video olduğu için kusura bakmayın. Zaten hani siz isterseniz devamı geleceği için ilk videonun altına yorumlarınızı belirtirsiniz.
This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny.
Ee, ilk videomuz çok akıcı olmayacak. Bu hikayeyi falan biraz anlatıyor, eğitim modu falan oluyor.
It nearly cost him his life.
O yüzden sadece ilk görevi yapıp e, kapatacağım oyunu.
He was captured and imprisoned.
Bunun altına siz yorumlarınızı yazarsınız.
Those who took him believed he could help them find something. The Apple.
Oyunla ilgili düşüncelerinizi.
One of several artifacts we call pieces of Eden.
Burada şu anda geçmişini anlatıyor bildiğim kadarıyla. İşte Ezio'nun, e, Desmond'ın, Altair'in, önceki oyundaki karakterlerin hayatlarını anlatıyor.
Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond.
Bu adam bu elmayı uzaylıların yapmış, getirmiş olduğu şeyi kullanıyor, böyle ele geçiriyor falan.
You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy.
Sonra Ezio ondan alıyordu. Oynayan onları bilir aslında.
We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins.
İşte ilk oyundaki Haçlılar ve Desmond orada Altair bunları öldürüyor.
I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus.
Ezio Auditore.
A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth.
Ee, arkadaşlar zaten oyunlardan asıl amacımız oyunu size anlatmak olduğu için buraları geçmiyorum.
We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days.
Ama buralar zaten otomatikman geçilmiyor.
But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us.
Ama e, diğer görevlerde Assassin's Creed üçte yoğun talep olduktan sonra bu şeyleri, görüntüleri, ara kısımları falan geçmeye izin verdiler.
And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last.
İşte.
In the end, it all comes down to him, to Desmond.
Ama bu hani hikayeyi anlatmak olduğu için amacımız geçmeyeceğim oraları genelde.
Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets.
Ama çok uzun ve sıkıcı olan yerlerde geçeceğim.
When that was done, he trained.
Ee, Assassin's Creed dördü çekecektim.
He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days.
Fakat yani oyunu bende orijinali zaten var. Ve yani çekmiyorum çünkü görevler çok sıkıcı.
It worked. We think. We hope.
Habire dinleme görevi, deniz görevi.
Soon, though, soon we'll know.
Belki hani beğenen olmuştur oyunu ama şahsen ben önceki oyunların hepsini bitirdim ve yani bu dörde nazaran diğerleri çok daha eğlenceli.
That ominous date fast approaches, December twenty-first, two thousand twelve. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be when it does.
dört çok sıkıcı görevler falan.
They've been guiding us in their own fractured, frustrating way.
O yüzden dördü çekmiyorum.
These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives.
Bu hala anlatıyor bu arada uzaylılar uzaylılar. Neyse. İşte o yüzden onu çekmedik. Bundan devam ediyoruz. Tabi siz isterseniz devam edecek serimiz.
They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us.
Ben biraz susayım ya, ben çok
He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio.
gevezelik.
He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can.
Arkadaşlar eğer bu oyuna talep gelirse devamında ve istenirse Black Flag'de çekebilirim.
His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end.
Sorun yok. Yani oyun görevler evet sıkıcı ama yani yine de talep olursa çekilebilir. Bunlar böyle abaza abaza baksana nasıl sallanıyor. Bak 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 bak. Tövbe tövbe ya, nasıl sallanıyor. Şimdi ilk videomuz olduğu için buralar biraz sıkıcı. Şimdi ilk başlarını geçebilirsiniz. Çok bir şey olmuyor. Bir içeri mağaraya falan giriyorlar uzaylıların mağarasına. Ee, oyun kasmıyor, bu takılmalar şey yüzünden.
We're here.
Ee, bu arkada e, videoyu kaydedince F P S yüzünden kasıyor oyun biraz. Şu anda rahatız. Çok bir şey yok. Bu zaten video kısımları böyle her zaman. Şimdi bunlar bu uzaylıların inşa ettiği mağarayı öğrenmişlerdi önceki oyundan. Bayağı bir şeyler olmuştu. Oynayan arkadaşlar bilir.
Let's go.
Biz bunları amele amele çalıştırıyoruz. Biz bir şey yapmıyoruz. Ama bize hep yol buldurmaya hep bizi yolluyorlar. Ah ne güzel. Bu yanlarındaki ışıklar da çok hoşuma gidiyor ya. Bir tane bulsam da atsam onları. Çok güzel. Şimdi bu mağaradan yürüyoruz. Dayı bak arkama fazla yanaşma. Bak yanaşma bana. Buraya serseriler çizip geçmişler. Bakalım ne olacak. Hmm, böyle bunu koy bakayım oraya. Dayı çalıştırıyor ya. İpne bu işi biliyor ya. Bu var ya. Geninde var pezevenk. Önceki Ezio'dan gelen genlerinde var ipne. İyi biliyor iş.
In another moment down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Şimdi bu dağa giriyor bunlar. Kapı yalnız bozulmuş mu? Ne yaptıysa böyle yarım yarım açıyor. Onlar oradan nasıl geçecek? Allah bilir. Vay ipneye bak. Elinde o kadar yükle nasıl eğiliyor ya? altmış yaşına gelmiş pezevenk geberecek. Karı çok güzel ama. Bak ben de ölmüştüm. Koş koş koş. At hırsızı gibi koşuyor lan. Bıyıklara bak. Ergen gibi lan bu. Tipine bak.
I think we're here.
Hadi hadi. Hadi bak ben bu gözlüklü pezevengi gıcık kapıyorum ha. Pezevenkte bir sinsilik var. Işık, ışık düştü, hiç siklemiyor. Işık düştü hop. Gitti. Yok oldu, ışığa bak sen. Bak bak bak. Vay amına koyayım, ne makine yapmış adamlar ya. Şimdi bu buraya geldi de bu uzaylılardan eser yok. Çarşı pazar karışmış. Millet burayı bırakmış. Şuraya bak. Sinek avlıyor. Sen onun oraya gireceğini ne biliyorsun? Şimdi evet, burayı aktif hale getiren taşı buldu, koydu oraya. Bunlar biraz sikleme kurbanı olmuş. Oradan bir şeyler sokuyorlar. Onlar orada ışık var. Oradan buraya geçmemize izin vermiyor ama şu an. Bir şeyler yapıyorsun onun sonunda. Sonra izin veriyor. Ee, bu ilk videomuz biraz dediğim gibi ilk baştan aceleye geldi. Kafayı yedi lan bu.
The key. You must find the key.
Şey, e, ses sorunu biraz olabilir. İlk videomuz, sesi biraz açarsınız. Kusura bakmayın ses sorunu olduğu için bağırıyorum ben de zaten.
Son? Sir.
Ne oluyor ama? Gayipten adamlar görmeye başladı. İlk şey bu makineye yatmadan görüyor. Nasıl beceriyorsa bu ortam, hava bunu bozdu.
Here we go again.
Ama bayıldı. Kendi hayalinde görüyor.
Desmond?
Başkaları göremiyor da.
Do you hear us?
<sighs> Yeah. What happened?
Ah mı?
The temple triggered a bleeding effect.
Ne? Tövbe. Ne diyorsun lan?
You collapsed and entered into a fugue state.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay?
Bunlar böyle gayipten konuşuyorlar. Dar pantolon giymiş, götü başı ayrı oynuyor.
You weren't in any danger.
Pezevengin ayaklara bak ama.
Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection.
Bu Assassin's Creed'in de bu mevzu niye böyle bir şey? Ya niye ya? Millet böyle hani sıkılırken vakit geçin.
At least not until we knew what it wanted.
Millet burada mal mal hareketler yapıyor.
Right. Of course.
Şuna bak. Delirdim ben.
Son, I...
No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way.
Manyak manyak. Sonsuzluğa doğru koşuyor. Bu şeye benziyor.
It's a key.
Ee, Harry Potter'daki bir sahne vardı.
Just no idea where it is, though. Guess that's why she triggered the bleeding effect.
Son filmin ikinci partında.
She?
Juno, Dad. She's talking to me.
İnşallah telif hakkına girmeyiz lan. Ben film ismi verdim de bir şey olur mu? YouTube kızma bana.
Okay, Desmond. While you were, uh, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus.
Şimdi bu
I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
eğitim kısmına girecek de ben buradaki eğitim kısmını hiç beğenmedim açıkçası.
All right. What do you need me to do?
Şimdi göreceksin.
We'll start simple. Walk to the marker over there.
İşte bu. İnsanın aklını karıştıran bir şey. Böyle ortalıktan parçalar falan geliyor. Bu yeni eklenen hareketler, kombolar falan çok güzel oldu.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
Fakat bu eğitim kısmı çok hoş değil bence. Maymun gibi tırmanıyor ya. Bu Assassin'lerin zaten geninde var. Seçilmelerinin sebebi bu.
Free run your way through this little obstacle course.
Atla bak. Oraya mı? Yardım. Atla, atla. Dur. Tamam, tamam. Sıkıntı yok. Yardır koçum.
That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate.
Bilgisayarın şeyine yaklaşmam gerekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden rahat oynayamıyorum.
All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
İşte bak. Bu oyuna eklenen en güzel hareketlerden biri. Adamın kafasını yere vurdurduğu gibi beynini patlatıyor, saçıyor ortalığı. Çok güzel bir şey. Bam, bak ne güzel vuruyor ya.
All you have to do here is jump the gap.
Buna belini kırma falan eklendi. Çok güzel oldu. Lan, gel. Şimdi şöyle hop hop hop. Ananı lan, yanlış tuşa bastım arkadaşlar, çok özür dilerim. Burada space'e basarsanız şey yapıyor. Orayı hareketli geçiyor böyle, takılmıyor engellere. Oyun esnasında o kazayı yaparsanız adamlar sizi yakalar, bir güzel belanızı yapar yani.
Ee, bu kısımları geçebilir hani oyuna ilk baştan başlamayan arkadaşlar. Çünkü hakikaten sıkıcı. Ben oynarken sıkılıyorum.
Synchronization levels look good now. We should be able to build the world.
Birazdan olacak görevler sıkıcı olabilir.
Time to find out what the temple wants from you.
Yani bir adamı öldüreceğiz şimdi de bu mekana falan gir çık falan. İlk görev biraz sıkıcı. Ama oyunu anlamak için gerçekten güzel bir şey yani. Tuşlar falan öğrenmek için yeterli bir bölüm yapmışlar. Az önceki bölümü oyun içinde yapsalardı daha sağlıklı olabilirdi bence.
Sir. Everything all right, sir?
Yes, fine.
Bu dayı üstünü başını batırsın tipli.
I'm just preoccupied, that's all.
Ne yapıyorsun oğlum?
Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside.
Hadi bağlı.
Thank you.
Where shall I retrieve you once you're done?
Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long.
Bu adamın saçı hiç olmamış.
I'll bring her round at once.
Bu oyundaki karakterimiz asıl karakterimiz Connor. Ona biraz sürüyor geçmemiz. Ama bu adamlayken de eğlenceli görevler oluyor. Ama bu salak ağaçlara tırmanamıyor oyunda.
Invitation, please.
Tanrı'nın anasının peşine gidiyordu.
Shall I take your coat, sir?
Gelmeden. Oralara geleceğiz zaten sonra. Tabi talep olur. Mesela şu anda aşağıda gördüğünüz gibi E'ye basarsak eğer şey olabiliyordu.
Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seat.
Ee, videoyu geçebiliyorduk ama gerek yok. Çünkü zaten çok sadece. Uzunlarda geçebiliriz istersek. Şimdi aşağıda yardırıyoruz.
Good evening, sir. This way, please.
Burada bir dayı bizi bekliyor. Ya arkamı döndüm bak. Şu karı da bak bak.
My apologies.
Lan iki dakika geçiyorum tipsiz. Sahnede bir şey mi var? Bok mu var bakayım? Arkama geçme. Arkamdan bak. Abi karının tipe bak Allah aşkına. Sağ tarafta karıyı gördünüz mü? Şey geliyormuş gibi sanki. Pazara gidermiş gibi giyinmiş. Bize adam gibi giyin. Toplum arasına çıkıyor. Tamam. Abi arkada da var bir tane.
Evening, Haytham.
Bunda karakterler arttırıldı dendi ama bence yeterli kadar arttırılmamış.
Can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival.
Biraz da arttırılabilirdi yani. Şu sahnede olan yani bin kişi varsa beş yüzünün tipi, hatta daha azının tipi aynı yani.
Gay's best work by far. Have you seen it before?
Once, my father brought me here as a child.
Daha fazlasının tipi aynı, pardon.
Though I remember little of it.
Olmamış.
I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either.
Bizim tipimizden hiç yok. Yanımızda oturan adamdan on tane var. Oh ne güzel.
No, I'm afraid it won't.
Ama yine de oyun güzel. Eğlenceli görevler oluyor.
On to business then. Do you see him?
İşte dokuları güzel böyle. Özellikle kontra ataklarımız çok iyi. Oyunun kontra atakları hakikaten müthiş olmuş. Adamın nereye vurduğu falan belli. Birçok orta çağ savaş oyunlarında bu vuruşlar falan gerçekçi değil.
He's seated in one of the boxes above.
Mesela Skyrim. Ben oynuyordum.
The stairs are watched.
Ya, oyun sarıyor ama e, Skyrim'i de çekeceğiz.
We'll have to find another way up.
Bu vuruşlar falan Assassin's Creed'e göre çok basit geldi bana.
I already have.
Yani Skyrim'de oynadım ama çok böyle şey geldi, savaşlar basit geldi. Böyle ejder mejder öldürme falan. Bunda yapınca çok kolay oluyor öyle.
So as to bring
A thousand pardons.
Yazıyorum bir T G H. T G H mi? T G H mi?
My apologies.
Öyle bir şey yazıyor. Otur lan aşağı. İt. Köpek gibi.
Tom Gagg, sir, is found guilty.
Böyle it gibi dizilmişler pezevenkler. Video şey video ne ya? O zaman video mu vardı? Ben neyin kafasını yaşıyorum? Şey, tiyatro izliyormuş. Tiyatroda bir bok yok. Bu kadar adam bu kadar erken gelirlerse öyle olur işte. Allah'ın malları. Bir de oralarda da var. Çok konuşunca da insan çok. Bak şu karıdan en az on tane var ortalıkta. Ama burada da bir tane. Oha ama. Aile var aile. Bak yanınızda millet oturuyor. Pislikler. Yalatıyor orada karıya. Abaza. Sapık. Lan it. Aa yukarı çıkacak. Burada erkekler toplanmış. Bir tane karı var orada. Bak bu karı yine bu karı ya. Abi bu tip nedir Allah aşkına, bari güzel bir karı olsa. Gudubetin teki. Aa bak orada da var bir tane. Ne bu? Mo Aa bak bir tane daha çıktı. Tövbe tövbe. Akraba evliliği misiniz lan siz? yüz tane var amına koyayım, bu ne ya? Ha, sikleyeyim ben bu kapıya gıcık kapıyı. Ya kapı kim kilitledi lan burayı? Burada bu Assassin's Creed'de yeni eklendi. Önceki oyunlarda yoktu. Ve eklendi. Ama çok hoş bir şey değil. Daha böyle değişik bir şey yapılabilirdi aslında. Şimdi bu amına koyduğumun kapısını açmak birazcık vakit alabilir. Ee, o yüzden şu diğer çengeli taktıktan sonrası basit oluyor da onu takana kadar biraz sıkıntı çekiyoruz. Onu taktıktan sonra rahatlıyoruz. Kapıda çok uğraşıyorum o yüzden. Her zaman. Kafama sokayım bu. Arkadaş. Açılım. Ay soktuğumun kapısı ya. Uf. Abi sağ ya da sola çevir diyor. Sağ ya da sola çeviriyorsun. Sonra böyle ileri geri falan yapıyorsun. Bak.
Şimdi bundan ananı ya. Neyse bir dahakini aşağı yaparız böyle. Sıkıntı yok. Onu bir taksa var ya. Onu bir taksa. Ya hay sana taksınlar ama. Sana orayı kilitleyenin, o kapı deliğini kargal. Ananı az daha takıyordu. Niye takmadı hiç? Bak mouse'u kırdırtmayın lan bana. Lan bak mouse'u. Git mouse. Mouse. Amına koydum artık. Belasını siktiğimin kapısı. Sonunda. Hadi arkadaşlar bu görevi hemencecik bitireceğiz şimdi. Bir o adamı bir öpelim bir. Önce. Hop. Hoppa. Bu aşağıdaki sik kafaların bir tanesi de duymuyor. Ne güzel. Geldi. Hadi. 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 Göze atladı. Evet. Bak yine duymuyor. Yine duymuyor. Öküz oğlu öküz. Bir tanesi de duymuyor. Tiyatro bu arada başlamış. Sanırım o yüzden duymuyorlar. Ama yine de biraz saçma oldu bana. Sahne arkasından tüy döküyor. Adam. Adam. Şimdi bu ibinenin yerine geldik. Bu pezevengi birazdan
Haytham.
yapacağım.
You should have come to me. We would have found another way.
Yes. But then you would have known.
Şimdi bu dayıyı önce bir arkadan arkadaşla yanaşıyoruz.
For what it's worth, I'm sorry.
As am I.
Özür dilerim ben. Bunu yapmayı çok istiyorum. Şak götüne götüne soktum bıçağı. Ana piç kurusu bizi gördü. Lan ufak piç. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be ya? Adam ol bak, pipini keser seni var ya pilava atarlar. Adam ol. Hadi bakalım. Kızlar. Bak aynı aynısından iki tane. Aşağıda bir dünya var. Götünü at orada. Açalım. Şimdi arkadaşlar hemen gidiyoruz.
Oha, adamı anasını bellediler. Vay anasını. Kaçın. Adam öldürüyorlar. Adam öldürüyorlar. Help me. Biçiyorlar milleti. Ananı ne yapıyorsun ya? Çık lan git. Adam öldürdüler adam. Babanızın oğlu ölmedi ya lan, ne yapıyorsunuz bana? Bunlar bence tiyatroya para verdiler ya, o paraya yazık oldu bence. Ona üzülüyorum ben. Bak aynı kıyafetten iki tane. Aha aynı kıyafetten iki tane. Bak ayrı ayrı yerlere koyar insan. Siktir git lan. Lan. Şimdi gidiyoruz. Bu görev bittikten sonra arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geleceğiz. Bu video biraz sizi sıkmış olabilir. Fakat diğer bölümlerimiz daha heyecanlı, daha akıcı olacak. Bu şeyler, görevler daha eğlenceli hale gelecek. Şimdi buradan gidiyoruz. Hop, dışarıya çıktık. Şimdi bu dayıyla bunlar bir muhabbet edecekler çok kısa.
And how was the opera?
Rather dull, truth be told.
Shall we be off then?
Aye. To Fleet and Bride.
By your command.
Arkadaşlar ilk bölümün sonuna geldik sayılır. Buradaki konuşmaları geçeceğim.
Fascinating.
Geçebilirsem geçtire, geçtirirse yani.
Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before.
Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world.
Şimdi arkadaşlar e, burada dayıyla konuşuyorlar.
Do we know what it is that will be held within?
Burada bir gavatlar toplantısı var.
It could contain certain knowledge, perhaps a weapon, something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose.
Hiçbirinin tipinde hayır yok. Böyle adamlar bunlar.
It could be any of these things, or none of them.
Ee, buraya şimdi düştük bunların arasına.
They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all.
Arkadaşlar bu ilk baştan geçtirmeye izin vermiyor nedense.
Or our enemies, should they find it first.
Sonra ikinci, üçüncü görevde geçtiriyor. Buralar çok sıkıcı.
They won't.
Türkçe altyazılı olmayınca hakikaten sıkılıyor insan.
You've seen to
Ben de biliyorum.
I assume you know where this storehouse is?
Buraları zaten geçersiniz. Pek siklemeyin yani buraları.
Ah, Mister Harrison.
Önemli değil.
Gentlemen,
Bizim için sadece yani bu videoyu baştan biraz izlemeniz
How fare your calculations?
I believe the site lies somewhere within this region.
önemli olan. Diğer videolar için yani bir bilgi edindiniz en azından.
That's a lot of ground to cover.
My apologies. Were that I could be more accurate.
Ee, sizi bugün eğlendirebildiysem ne mutlu bana.
That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway.
Videolarımızın devamı gelecek.
We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents.
Ee, YouTube'dan X T K Gamer'ı takip edebilirsiniz. Bu videoyu da herhalde yarın ya da bugün herhalde artık atarız.
I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself.
Of course.
Ee, işte duruma göre değişecek.
Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause.
Hala bize geçtirtmiyor bunu. Çok konuştum ben.
Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor.
Bu kadar niye konuştum onu da bilmiyorum.
With them at your side, you'll want for nothing.
Neyse.
Well, then I'd best be on my way.
I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Haytham, and bring honor to us all.
Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere diğer videolarda. Ee, şimdi diğer göreve geçişi hiç göstermeyeyim. Bir gemi sahnesi gelecek. Gerek yok. Bir dakika, hatta o kısım bari gelsin de. Kaydedildi. Evet, buradan devam edeceğiz bir sonraki bölümde. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.